Sayın Bakanım, Sayın Vekillerim, Sayın Valim, değerli İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Başkanlarım, değerli basın mensupları, fuarımızın değerli katılımcıları. Öncelikle bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için şahsım ve başkanlığını yaptığım Ege Mobilya Kağıt ve Orman Ürünleri İhracatçı Birliği adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz. Sayın Bakanım, değerli misafirlerimiz, Dünya Mobilya Pastası, Sayın Başkanımızın da söylediği gibi beş yüz milyar dolar civarında bir rakam. Bu rakamdan yine Sayın Başkanımızın da söylediği gibi bazı rakamlarımız kendisiyle uyuşmayabilir. Ee, Çin en büyük pay alıyor yüzde otuz altı ile. Arkasından Federal Almanya, İtalya, Polonya ve son zamanlarda da Vietnam. Bu dört ülke yaptıkları ihracatla dünya mobilya ihracatının yüzde elli ikisini sağlıyorlar. Dört ülke. Ülkemize döndüğümüzde, Türkiye'ye döndüğümüzde iki bin yirmi iki yılında başkanımızın söylediği rakam sekiz milyar dört milyar rakam komple orman ürünleriyle beraber. Mobilyayı ele aldığımızda mobilyanın yaptığı ihracat dört nokta sekiz milyar dolar civarında. İthalatımız da beş yüz milyon dolar civarında. Burada arada, arada dört milyar üç yüz milyon dolar gibi net ihracat rakamı var. Yine geriye dönüp baktığımızda bundan altı yedi yıl önce, on yıl önce mobilya ithalatımız bir milyar doların üzerindeydi. Gelinen aşamada ihracatımız arttı, ithalatımız azaldı. Yaptığımız iki bin yirmi iki yılı ihracatımızla Dünya Ligi'nde on birden sekize indik. sekizinci sıradayız. Amacımız ilk beş yıl içerisinde ihracatımızı Dünya Ligi'nde ilk beşe oturtturmak. Bunun için de hiçbir sebep, hiçbir neden yok. Bölgemize geldiğimizde, özelimize geldiğimizde, e, Sayın Bakanım, değerli misafirler, aslında konuşmam çok uzun fakat, e, çok yoğun bir program var Sayın Bakanımızın. Kısa geçeceğim, özet geçeceğim. Bölgemize geldiğimizde, ilimize geldiğimizde mobilya sektörü Kısıkköy, Karabağlar ve Torbalı havzasında sıkıştı. Sektörümüze bin dokuz yüz yetmiş yılından beri herhangi bir yatırım yapılmadı. Karabağlar sanayi sitemiz kendi kendine oluşan bir site. İlk zamanlar hisse tapu dağıldı, daha sonra hisse tapular resmi tapuya çevrildi. Buradan rahmetle kendisini anıyorum. Başkanımız Sayın Çıkrıkçı yetmişli yıllarda, e, Kısıkköy Sanayi Sitesi'nin temellerini attı ve faaliyete geçirdi. Günümüze döndüğümüzde kendilerine buradan teşekkür etmek istiyorum. Vekilimiz Sayın Atilla Kaya uzun çabalar sonucu Torbalı Havzası'nda, Torbalı O S B içerisinde yedi yüz hektarlık bir alanı mobilya sektörüne kavuşturdu. İmzalar atıldı Cumhurbaşkanımız tarafından ve sanıyorum bu yılın sonunda da artık parselasyon çalışmaları başlar. Bu yedi yüz hektarlık alan bizim ilimizin mobilya ihtiyacında kısa sürede nefes aldıracak. Ama uzun vadeye baktığımızda işte bundan on beş yirmi yıl önce İzmir mobilya sektöründe bir numarayken bir numaraya çıkarmayacak. Ama nefes aldıracak, ihracatımızı arttıracak. Bu alanda faaliyete geçtiğinde altı bin kişi civarında bir, e, meslektaşımız iş sahibi olacak. Yine ilimize direkt ihracatımızı kabataslak yaptığımız hesaplara göre yüzde beş dolayında artıracak. Kendisine buradan Sayın Vekilimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sayın Bakanım, mikrofonu aldık, bırakmak istemiyoruz. Programımız çok yoğun. <laughs> Katıl... Güzel konuşuyor muyum? Teşekkür ederim. Ama program çok yoğun. Ee, katılımlarınızdan dolayı sağ olun. Sağ olun Sayın Bakanım. Katılımlarınızdan dolayı Sayın Bakanıma, Sayın Vekillerime, Sayın Valime, bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım Tunç Başkanıma, Ticaret Odası'nın değerli temsilcilerine, değerli katılımcılara, basın mensupları, herkese teşekkür ediyorum. Ülkemiz için, sektörümüz için bereketli bir fuar diliyorum.